Ben teşekkür ederim çağırdığınız için, bu röportaj için. Sağ olun. Kendimden kısaca bahsedeyim. Konya Ereğli doğumluyum. Lisansı, yüksek lisansı ve doktora eğitimimi Konya'da tamamladım, Selçuk Üniversitesi'nde. Bu süreç içerisinde lisans dönemi bittikten sonra Milli Eğitim'de göreve başladım. Memuriyetime Milli Eğitim'de başladım. Yine Konya'da dört buçuk beş yıla yakın Milli Eğitim'de çalıştıktan sonra doktoraya başladığım süreçte Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde Sahne Sanatları bölümünde öğretim görevlisi olarak o zaman başlamıştım. Milli Eğitim'den ayrılıp. Daha sonrasında da eğitime burada devam ettim. İşte yardımcı doçentlik sürecim ve şu anda doçent olarak Sahne Sanatları Bölüm Başkanlığı olarak görevime devam ediyorum. Sahne Sanatları olarak geçiyor bizim burası aslında ama müzik bölümünde yani diğer bölümler yok. Şu anda sadece müzik bölümü olarak var. Aslında sahne sanatlarının farklı farklı bölümleri var. Müzik bölümü olarak da tabii en temel eğitim bireysel çalgı eğitimi. Bireysel çalgı eğitim hocalarımız hepsi alanında kendini geliştirmiş profesyonel olarak eğitim veriyorlar. Bu arada zorunlu yine e, piyano eğitimi, zorunlu ses eğitimi e, gibi yaklaşık dört dönemlik e, eğitimlerden geçiriyoruz öğrencilerimizi bu alanlarda. Gene en önemli derslerden bir tanesi olan işitme, armoni, teori gibi derslerden geçiyoruz. Fakat tabii aralarında en e, önem verdiğimiz e, bizim bireysel çalgı eğitimi oluyor. E, ben kendim de flüt eğitimi veriyorum bireysel çalgı eğitimi olarak. Yani burada dört sene boyunca, yani sekiz dönem boyunca öğrencimizin en iyi seviyeye çıkararak bireysel çalgı anlamında buradan mezun ediyoruz. Şimdi çalgıyı zaten farklı farklı alanlarda çalgı seçiyor. Biz bu arada tabii öğrencileri kendimiz de yönlendiriyoruz bazen. Öyle bir öğrenci geliyor ki bazen hiç e, sıfırdan, yani daha önce bir Güzel Sanatlar Lisesi ya da konservatuvar okumamış bir öğrenci de yeteneğiyle gelip kazanabiliyor tabii ki. Dolayısıyla sıfırdan bir eğitime başlaması gerekiyor. Biz o zaman tabii ki kendi isteğine göre yönlendirmeye çalışsak da işte el yapısına ya da dudak yapısına göre üflemeli, yaylı ya da telli çalgılara yönlendiriyoruz bir tanesini. Bireysel çalgı olarak da kişinin bireysel olarak o performansı kendi kendine deşifre etme gibi yeteneği ya da zihinsel olarak çalışma gibi yeteneğini kendi kendine o anlamda geliştirmesi gerekiyor. Biz bunları çok önemsiyoruz zaten. Tabii bunun yanında yine solo olarak çalınan çalgılara eşlik ile çalma yetilerini ilerletmeye çalışıyoruz. Bu şekilde olduğu için yani her öğrencinin bireysel olarak biz zaten genelde hani tüm bireysel çalgı öğrencilerimize günde en az bir buçuk iki saat mutlaka çalgınızı elinizde alın, çalışın. Verdiğimiz etütler, çalıştığımız derste çalıştıklarımızın tekrarı ve ödevleri bu şekilde gelişebiliyor. Ben bunu bazen şeye benzetebiliyorum. Yani hani yabancı dil öğrenmek gibi çalışmadığın sürece unutursun ya da gerilersin. Ya da bisiklet sürmek gibi. Aslında bir kere öğrendiğin zaman hiçbir zaman unutmazsın ama sürdükçe daha iyi geliştirirsin gibi.
Çalgı öğrenmek de buna benziyor. O yüzden devamlı güncel tutmak gerekiyor. Şimdi şu an için yüksek lisans programımız yok ama biz de bir yüksek lisans programı başvurusu yaptık. Yani yakın zamanda ya ara dönemde ya seneye bir yüksek lisans programımız inşallah olacak. Bu süreç içerisinde diğer e, üniversitelerin de tabii ki yüksek lisans programları var. Oraya da başvurabilirler. Burada yapmaları gereken, çalgı eğitiminde en üst seviyeye ulaşabilirlerse zaten hani yüksek lisansa başlayabilirler. Çünkü bir bunun da bir sınavı var, ön sınavı var. O şekilde başka yerlere de başvurulabilir ama biz de inşallah yakın zamanda yüksek lisansımızı açıp hem kendi öğrencilerimize hem dışarıdan gelen yetenekli öğrencileri akademik anlamda adım attırmak istiyoruz tabii, geliştirmek istiyoruz, almak istiyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim ki biz burada sadece kadromuzla beraber, tüm hocalarımızla beraber sadece müziksel eğitim olarak, yani aslında üniversitenin tüm bölümlerinde bunu gerekli olduğunu düşünüyorum ben ama yani saygıyı da öğretiyoruz, sevgiyi de öğretiyoruz, belli bir kişiliğe sahip olmayı da öğretiyoruz. İleriki hayatında, mesleğinde nasıl bir duruş sergileyeceğini de öğretiyoruz. Örnek olmaya çalışıyoruz, onlara örnek model olmaya çalışıyoruz. Disiplini öğretmeye çalışıyoruz. Zaman zaman yumuşak yüzlü, zaman zaman da sert yüzlü oluyoruz tabii ister istemez. Ama her birini çok seviyoruz. Yani inanın burada hani böyle yaş farkımız tabii ki çok fazla değil. Böyle baba oğul, baba kız gibi falan değiliz ama hani böyle bazen abi kardeş gibi oluyoruz. Çok sahipleniyoruz onları. Ee, onlar da bizi sahipleniyorlar. Bizi gerçekten anne baba gibi ya da abi abla gibi görüyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Onların ilerisi için mezun olduktan sonra yapabilecekleri en iyi işi en doğru şekilde yapması bizi de çok gururlandırıyor. Görüyoruz mezun arkadaşlarımızı. Bizim de istediğimiz gerçekten iyi bir kişilikle başarılı bir hayat yaşamaları, iyi bir meslek sahibi olmaları.